Şu güzelliğe bak ya. Püh, maşallah sana. Doğurduğum güzel şeye bakar mısın Fikri? Tebrik et beni.
Vallahi bir tek bu konuda hakkını yiyemem. Tebrik ederim. Çok güzel doğurmuşsun.
Ay abartmayın. Ayrıca böyle bütün gün başımda dikilecek misiniz siz benim? Geriliyorum.
Gerilme. Sakin ol yavrum benim, evladım. Bak bugün kariyerinin ilk günü. Sabah burcuna baktım. Her şey mükemmel. İş, aşk, kısmet, nefis bir döneme giriyorsun.
Selamünaleyküm.
Aa, ne oluyor be?
Mesut?
Yenge hayırdır muhabbeti ben şey yapamadım. Nedir bu? Ne oldu?
Senin ne işin var burada?
Nasıl ne işin var? Siz böyle çekim mekim falan filan bir şeyler deyince ben merak ettim. Kolajen hesabı yani. Hayırdır yenge bu nedir?
Mesut yasak burada durmak. Hadi çık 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 dışarı.
Ya sıkıntı yok. Bende sıkıntı yok.
Aa.
Yenge nedir bu? Şeyi anlayamadım ben ya tam. Olayı anlayamadım yani. Muhabbeti çözemedim ben. Şey ne? Ürün ne? Yani çekim ürünü ne yani? Şey bel altı bir şey mi? Nedir bu?
Maskara canım. Maskara.
Maskara. Maskara, makara bizde. Makara bizden sorulur ama maskarayı çözemedim. Maskara nedir? Ayıp bir şey. Maskara nedir maskara?
Mesut ne diyorsun ya? Makyaj malzemesi. Çıkar mısın sen lütfen?
Makyaj malzemesi. Çıkacağız biz zaten çıkacağız da bak beni Allah göndermiş olabilir ha. Sana söyleyeyim ben. Sana son bir şans vermek istiyor olabilir yani.
Ne şansı pardon?
Ne şansı? Aktarayım sana hemen. Senin de anla bitti mi kesin? Bitmediyse de bitecek. Anladın? Şu anda artık maymun çıkar yine olmaz. Kusura bakma.
Mesut yasak burada durmak. Çık dışarı. Hadi yasak.
Ya ben çıkacağım. Bende sıkıntı yok. Ben çıkarım zaten. Ben misyonumu yerine getiriyorum ya. Ben uyarımı yapıyorum. Uyarımı yapıyorum. Uyan uyar, uyumayan uyumaz. Onda sıkıntı yok. Senin şimdi fotoğrafların çekilecek, doğru mu? Sağa sola asılacak, şehre asılacak falan sıkıntı yenge. Büyük sıkıntı, sen de biliyorsun. Adam zaten gaddar. Doğru mu? Sana bir şey olmaz, olan bize olacak. Doğru mu? Şehri yakacak. 1000 yıllık şehir. Bence dursun yerinde, sen bilirsin.
Ay Fikriye bitti, sen başladın dışarı. Hadi hadi hadi.
Tamam ben çıkarım zaten.
Hadi boşalt. Yasak zaten.
Ben burada durmam zaten.
Bakar mısınız? Çıkar mısın şuradan?
Ya sıkı bakar mısınızlık bir şey yok abi. Ben zaten çıkıyorum.
Şuradan hadi.
Ben sana ne dedim? O yarışmaya katılırsan beni unut dedim.
Ben sana ne dedim peki? Bana emir veremezsin demedim mi? Verirsen ters teper demedim mi ben sana?
Kızım sen ne sanıyorsun beni? Ha ne sanıyorsun sen beni? Godoş muyum ben? Kim izin verir böyle bir şeye?
Allah aşkına şu kadar geri kafalı olma ya. Finale kaldım diye tebrik edeceğine gelmiş bana burada neler diyorsun? Dağhan finale kaldım ben finale. Gazetede resimlerim çıktı benim. Şimdiden bir reklam ajansından aradılar, teklif verdiler bana biliyor musun? Düşünsene dereceye girdiğimde neler olur, çok para kazanabilirim ne olur bir düşün ya.
Ben de seri katil olurum Aydan.
Yok. Yok ben anladım, ben ne desem boş anladım ben ya.
Yok sen hiçbir şey anlamamışsın. Başına geleceği anlamadın.
Pardon. Pardon, ne gelecekmiş benim başıma?
Bir daha benim yüzümü göremeyeceksin.
Aydan, sen gerçekten emin misin?
Eminim Fikriye abla. Hemen yanlış bir şey yapmıyorum. O beni yarı yolda bıraktı. Ben de hayatıma devam ediyorum.
Saç makyaj hazırsa alabilirim kostümü.
Hazır.
Hoş geldin.
Haberi gördün mü?
Gördüm. İtiraf bir işe yaramayabilirdi. Korkutarak aldık sonuçta. Senin kasada bulduğun belgeler olmasa olmazdı bu iş.
Şimdi kesin çıkamayacak değil mi içeriden?
Mümkün değil. Gayet iyiydin. Teşekkürler.
Evlilik ne zaman? Ona göre altınımı alayım.
Evlilik yok. Olmayacak.
Nasıl, niye olmuyor?
Çünkü ben evlenilecek bir adam değilim.
Doğru. Kesin ayrıldınız mı yani şimdi siz?
Öyle.
Neyse ben gideyim.
Bu ne lan?
Aydan?
Görüyorum Aydan olduğunu da bu ne şimdi? Ne gülüyorsun?
Ya kusura bakma sinirlerim bozuldu. Baksana gözü üzerimizde.
Tövbe tövbe. Ya bu ne şimdi ya?
İyi de sen niye sinirleniyorsun ki? Ayrılmadınız mı siz daha?
Ya ayrıldık da bu ne yani?
Neyse. Çok yakıştı.
Korkut.